Herkese merhabalar. Bugün size sosyalatlas.com sitesini tanıtacağım ve Instagram videolarınıza nasıl beğeni basabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak yeni sipariş kısmına gelip buradan Instagram beğeni kısmına geliyoruz. Ardından buradaki butona basıyoruz ve beğeni basmak istediğimiz videonun veya postun linkini buraya yapıştırıyoruz ve minimum ve maksimum değer arasında olmak üzere bir sayı giriyoruz. Gördüğünüz gibi ortalama süre ve fiyat burada gözüküyor. Sipariş oluştur diyoruz. Ve siparişimiz alındı. Siparişimizi kontrol etmek için buradan siparişler kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda beklemede. Yani bu demek oluyor ki şu anda gönderiliyor. İlk olarak şu anki beğenimize bakalım isterseniz. Şu anda 1542 beğenimiz var. Hazır bu gönderilirken ben de isterseniz diğer kısımları size ekleyeyim. Göstereyim ne işe yaradıklarını. Buradan bakiye ekleyebilirsiniz. Buradan ödeme formundan kredi ve banka kartı bilgilerinizi buradan tutarı vesaire bunları doldurarak öde dediğiniz zaman buradan hızlı bir şekilde bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Ardından satış ortaklığı kısmına gelelim. Burada arkadaşlar sizin kendi linkiniz olacak. Bu kendi referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşacaksınız ve eğer paylaştığınız arkadaşlarınız siteye para yüklerlerse ekstra olarak yüklediği, mesela 100 lira yüklediyse size ekstra 5 lira bakiyenizi ekleniyor gibi düşünebilirsiniz. Ayrıyeten bir sorun yaşayacak olursanız destek kısmı burada mevcut. Buradan sipariş ID'nizi girerek buradan desteğinizin ne amaçla olduğunu seçmeniz gerekiyor ve mesajınızı bırakabilirsiniz buraya. Ayrıyeten bir dosya eklemek isterseniz bir ekran görüntüsü vesaire herhangi bir şey, buradan dosyaları seç kısmından kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz veya şöyle de yapabilirsiniz. Siparişler kısmına gelirsiniz. Ardından mesela ben sallıyorum bu siparişimde sorun yaşadım ve destek açmak istiyorum. Buradan sorun bildiri butonu var. Buradaki sorun bildiri butonuna basarak buradan ID'miz otomatik olarak buraya yazılıyor. Ve bu sipariş ID'mizin altına mesajımızı bırakabiliyoruz aynı şekilde. Ve gene buradan dosyalarımızı göndermemiz gerekiyorsa gönderebiliriz ve gönder deriz. Şimdi diğer sekmelerimize bakalım isterseniz. Yeni sipariş kısmından diğer platformlara göz atalım. Buradan kategori kısmından Instagram, TikTok, Twitter, Telegram, YouTube, Spotify ve Facebook olmak üzere farklı farklı servisler mevcuttur. İsterseniz bakalım gelmeye başlamış mı? Hemen şöyle bir F5 atalım. Evet, gördüğünüz gibi sadece 100 tane falan kalmış. O da birkaç saniye içinde gelir zaten. Video işinize yaradıysa kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Ekstradan bir sorunuz olursa yorumlar kısmına bekleriz.